Tatil yapacağız diye seslerim kısıldı ama bir şey söyleyeyim mi? Salep nasıl özledim. Ben bunu 4'e koyarım. Meyve suyu. Bence içmeyin ya. Bir şey söyleyeyim mi? Yani meyveyi kendini yeseniz daha iyi. Bu yüzden ona koyuyorum. Tad olarak değil ama tabii. Gazoz. Sade gazoz. Bim'in gazozu güzel. Bak bunu 5'e koyarım bu arada. Soda. Soda. Ama soda Türkiye'deyse, bu yeşil şişenin içindeyse 3 numarayı alır bende. Bitki çayı ama hangisi? Şimdi bu çok önemli. 6'ya koyalım ya. 1-2 kalsın biraz da. Ay, Türk kahvesi, kahve, kahveler. Şimdi bu 2'yi yapalım. 1'e belki ne bileyim bilemedim şimdi. Enerji içeceğim nefret biliyorsun. No, sevmiyorum. Fanta. Sarı kuladan alan güce dayanaraktan bunu 7'ye koyalım. Hadi 8'e koymayayım şimdi. Şalgam nefret <laughs> biliyorsun. Hayatta içemiyorum ya. Ve 1'e ayran kaldı. Okey. Tam oldu. Kurdun en iyi kurt olur. Uuu.